Ee, <laughs> ne arıyorsun acaba?
Nişan yüzüğümü. Benzin doldurmak için çıkarmıştım. Çantama koyduğumu sandım ama düşmüş olmalı. Uçağa da geç kalıyorum yani.
Dinle, yüzüğünü bulup sana sonra kargoyla gönderirim.
Ha, sana ödül veririm.
<laughs> Saçmalama lütfen.
Üç bin dolar. Yüzük arabamdan daha değerli.
<laughs> Bana numaranı ver. Güle güle. Umarım uçağa yetişirsin. Buralarda bir yerde olduğundan eminim. Şu anda bir uçakta, en güzel yanında bu. Ben seni sonra ararım. Hey, yüzüğümü bulmuşsun. Teşekkür ederim, her yerde onu arıyordum.
Sizin mi?
Bir arkadaşımın aslında, şey, ona göndereceğim de.
Ödül alacak mıyım?
kırk, altmış, seksen ve dört yüz. Hepsi bu kadar. Kasadakinin hepsi bu. Birini çok mutlu ettim.